O altınlar, paralar verildiği zaman, mutlu, huzurlu yaşadığım zaman buradaysam en zor ağır günde de buradayım. Her şeyimi zamana bıraktım, kendimi çocukları yanına bırakmışım. Bunu unutmayın. Ben o altınlar, paralar verildiği zaman, mutlu, huzurlu yaşadığım zaman buradaysam en zor ağır günde de buradayım. Her şeyimi zamana bıraktım, kendimi çocukları yanına bırakmışım. Bunu unutmayın. Ben o altınlar, paralar verildiği zaman, mutlu, huzurlu yaşadığım zaman buradaysam en zor ağır günde de buradayım. Her şeyimi zamana bıraktım, kendimi çocukları yanına bırakmışım. Bunu unutmayın. Ben o altınlar, paralar verildiği zaman, mutlu, huzurlu yaşadığım zaman buradaysam en zor ağır günde de buradayım. Her şeyimi zamana bıraktım, kendimi çocukları yanına bırakmışım. Bunu unutmayın. Ben o altınlar, paralar verildiği zaman, mutlu, huzurlu yaşadığım zaman buradaysam en zor ağır günde de buradayım. Her şeyimi zamana bıraktım, kendimi çocukları yanına bırakmışım. Bunu unutmayın. Ben